Arkadaşlar bugün İstanbul'dan Abluka filmimizin gösterimi için geldik. Yolda bu dün gerçekleşen çok üzücü olayla ilgili bilgi aldık. Arkadaşlarımız bizi bilgilendirdiler. Ne acı bir ironidir ki filmimiz Abluka'da bir köpek katliamını konu alıyor. Dolayısıyla böyle bir filmin gösterimini sessiz sedasız yapmamız, böyle bir olayın üzerine e, sessiz sedasız filmi gösterip söyleşisini yapmamız düşünülemezdi. Biz de arkadaşlarımızın desteğiyle bunu bir protestoya dönüştürdük. Ee, yaşam aktivisti arkadaşlarımız zaten gerekli açıklamaları yaptılar. Ben de bir kez daha bu katliam yasasına karşı olduğumuzu güçlü bir şekilde e, buradan dile getiriyorum. Ve C H P belediyelerinde Özgür Özel'in verdiği sözü tutmaya ve bu, ve bu yasayı uygulamaya davet ediyorum. Teşekkürler arkadaşlar.
Ve tüm insanlığa yöneldiğini aslında anlatmaya çalışıyoruz. Dün öldürülen köpeğimiz ilk değil, son da değil. O aslında şu anda bir sembol. Çankaya Belediyesi görevlileri tarafından, veteriner hekimleri, işçileri tarafından yüksek doz uyuşturucu madde atılmak suretiyle öldürüldü. on iki saat can çekişti. on iki saat yaşam mücadelesi verdi. Ve ne yazık ki dün gece bir e, civarında yaşam mücadelesini kaybetti. Biz toplanmaya direndik, almayın dedik. Sanki o hayvan bir suçluymuş gibi yalvardık, bir daha görmeyeceksiniz burada. Biz sahiplenelim, bize sahiplendirin. Anestezi atmayın hayvana, ölür dedik. Üstüne kapandık. Güvenlik güçlerinden destek alarak yaptıkları toplamaya takviye polis kuvveti çağırdılar. Üç tane kadındık. İki araç polis geldi. Yerlerde sürükleyerek aldılar köpeği. Eline ne geçti? Bunun cevabını istiyoruz. Hüseyin Can Güner'den bugünkü felaket açıklamasının arkasında durmamasını, yaptıklarından özür dilemesini, katliamı yapan personeli görevinden almasını bekliyoruz. Eğer ki demokrat bir insansa, eğer zerre kadar yaşam mücadelesine saygısı varsa bu olayın araştırmasını yapsın ve bize dönüş yaparak olayın sorumlularını görevden alsın. Değilse bundan sonra Çankaya Belediyesi AK Parti'nin çıkarttığı yasanın ve katliamın işbirlikçisi olarak tarihe geçecek. Ve bununla kalmıyor ne yazık ki şiddet sarmalı. Biz eserlerini görsün istedik. Hayvanın cansız bedenini veteriner, veteriner kliniğinden çıktıktan sonra belediyenin önüne götürdük.
Ve tek istediğimiz bize sonrasında yalan söylüyorsunuz, şov yapıyorsunuz demesinler diye onu görsünler ve arkasından hayvanı nekropsiye gönderelim, ölüm nedeni anlaşılsın istedik. Hayvanın ölüsüne bile sahip çıkmamıza müsaade etmediler. Ve o hayvanın cansız bedeni aynı zamanda olayın deliliydi. Delilleri kararttılar. Madem suçlu değildiniz, madem hayvanları öldürmüyordunuz, bir tane hayvanın ölüsünü görmeye de mi tahammül edemediniz? Olayın ortaya çıkmasına neden engel oldunuz? Bu saatten sonra yapacağınız hiçbir açıklama ne kamuoyunu ne bizleri asla tatmin etmeyecektir.